Mısın evladım benim?
Hazırım hocam.
Senle beraber bölünebiliyor. Neye bölünebiliyoruz? Ona bakacağız seninle beraber.
Oo.
2, 3, 4, 5, 9, 10. Niye böyle garip gidiyor diyeceksin. Göstereceğim sana.
Garip bir sayı hocam.
Bunların hepsinin bir kuralı var aslında. Ve 6 sayıları. 6'yı niye buraya yazdım hocam? Niye oraya yazmadın? Çünkü özel bir şey. Onu anlatacağım sana. Hiç merak etme. Ve bunlara bölünebilme kuralları. Yani ben sana desem ki, yani Tonguç evladım benim, 3, 5, 7, 4, 0, 2 diye bir sayı yazsam sana. Vay be, gerçekten 357.402 sayısı.
Of.
2 ile bölünür mü? 3 ile bölünür mü? 4 ile bölünür mü? 5 ile bölünür mü? 9 ile bölünür mü? 10 ile bölünür mü? 6 ile bölünür mü?
Günler sürüyor hocam bunu bölmek.
Hepsini sana soracağım ve hepsini teker teker bölmeden tak diye kafadan bulabileceksin. Dolayısıyla çok önemli, çok yararlı bir ders olacak. Hemen onu, ama öncesinde tabii ki araya sınıf programımızın Ekim'in mükemmel bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. İ butonundan programımızı indirip odandaki duvara asmayı ihmal etme evladım benim. Aynı zamanda UEP'leri de kırtasiyelerimize almayı unutma. Bunun Kasım, Aralık, Ocağı da geliyor. Hiç merak etme.
Oo.
UEP'lerde biliyorsun evladım benim, aynı zamanda bir de deneme sınavı var. Deneme sınavıyla da zaten başarıdan başarıya koşuyoruz. Kendi öğrendiklerimizi pekiştiriyoruz uzaktan eğitim deneme sınavıyla. Onu da sana hatırlatmak istiyorum.
Harika.
Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın evladım benim. Evet, tekrar geldik. Hoş geldin diyorum. Canlı yayınımızda harika bir şekilde senle beraber mesela 30, 12, 9, 107 böyle bir sürü sayı var.
Hocam harika bir resim.
Acaba demiş ki benle bölünebilenler otobüse binsin kardeşim demiş. Mesela 33 ile bölünür mü?
33'te A 3 kere 10 30.
33'e bölersin 10 çıkar. Süper. 12 3'e bölünür mü?
Bölünür. 3 kere 4 12.
Bölünür. 9 3'e bölünür mü?
Bölünür.
107 kaldı. Neden kaldı? Çünkü 3'e bölünemeyecek. Nasıl olduğunu anlatacağım sana. Aşırı basit bir kural var. 1 ile 0 ile 7'yi topla kaç eder? 1 artı 0 artı 7 kaç eder evladım?
8.
Harika. 8 3'ün katı mı?
Hayır.
Değil. O yüzden kalıyor işte. Yani 3 ile bölünme kuralı aşırı basit. Mesela 1 ile 2'yi topla kaç eder?
3.
3, 3'ün katı, süper, bitti bu kadar.
Aa.
Mesela 3 ile 0 topla kaç eder?
3.
3'e 3'ün katı bitti. 9 zaten 3'ün katı.
Aa.
Dolayısıyla bazı özel kurallar var ve 3'ün 3'ün otobüsüne binen insanlar aslında aynı öyle.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Gerçekten de Aksaray'ı çok seviyorum ben de. Orada çok güzel şeyler var diyoruz, evet.
Kebapçılar var hocam.
Şimdi senle beraber evet, hoş geldiniz arkadaşlar diyoruz.
Hüseyin İshak, Mustafa Kabadayı, Nizo Game, Selen Yalçın.
Gerçekten de tebrik ediyorum.
Sema Sabancılar, benim Cafer, herkes burada burada.
Şimdi bu arada unutmayın, bu videoları reklamsız bir şekilde sonradan sonradan izleyebilirsiniz. YouTube'un böyle 5-6 tane alakasız garip grup, işte araba reklamı, bilmem ne reklamı, işte hiç görmeyeceksiniz. Dolayısıyla bunun için biz sizden sadece şunu istiyoruz. Like edin ve şurada bir paylaşma oku var. O paylaşma okuyla sınıf grubunda paylaşın ve herkesle bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Ve hemen o zaman 2 ile bölünme kuralı. Dünyadaki en basit kural, en sevdiğim kurallardan bir tanesi. Neden biliyor musun?
Neden hocam?
Herhangi bir sayı olsun. Bak sana yazıyorum. 1, N, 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 6. Bu sayı 2 ile bölünür mü? Allah Allah. Ya hocam diyeceksin. Hadi bölmeye çalışalım. Allah 2'ye böldü.
312.
3'e böldü. Ya bu ömür sürer ya. Ömür sürer. Aşağı doğru 2 sayfa gider ya. Bunda böyle bir şey olmaz.
Yıllarımız tükenir.
Mantık çok basit. Son basamağına bakıyorsun. Yani birler basamağına bakıyorsun. 6, 2'nin katı mı evladım benim?
Evet hocam.
6, çift sayı mı evladım benim?
Evet hocam.
İşte bu kadar. O zaman 2 ile bölünür. Bu kadar keko bir kural var.
Aa.
Dolayısıyla sayının birler basamağı aslında çift ise sayı 2 ile bölünür. Mesela 38 2 ile bölünür mü?
8, 2. Evet.
Bölünür çünkü 8 yani birler basamağı 2. Bunlar hiç önemli değil. Umurumda bile değilsin de. Hiç umurumda değilsin. Bakmıyorum sana. 1, 2 bana ne? 3'e bak. 3 2'nin katı mı?
Hayır.
Değil. O zaman bu bölünmez. İşte çift rakamları hatırlamak gerekiyor. 0, 2, 4, 6, 8. Bunlar çift rakamlar. Unutma. Eğer birler basamağı bu olursa sayı 2 ile bölünebilir. Şunu unutmayalım. Eğer sayı 2 ile bölünürse kalan nedir evladım benim? Ve sıfırdır. Yani bir sayı 2 ile bölünüyorsa tam bölünür demektir ve kalanı da sıfırdır. Peki 123 kalanı kaçtır? Allah Allah. Diyeceksin ki şimdi 3'ü 2'ye bölelim bak.
Aa.
3'ü 2'ye bölelim. 1 kere 2 2 hop. 1 kalmadı mı?
Evet hocam.
Bu sayının da bölümünden kalan 1'dir. Bitti bu kadar. Dolayısıyla 3'ün kalan neyse, dolayısıyla bir sayının 2 ile bölümünden ya 0 olur ya 1 olur kalan.
Aa.
Eğer sayının birler basamağı tek ise 1 olur kalan. Eğer sayının birler basamağı çift ise zaten tam bölündüğü için dolayısıyla kalan nedir evladım benim? 0'da diyoruz. Sayının 2 ile bölümünden kalan 0 ya da 1 olur diyoruz. Unutmayalım. Çok basit. En sevdiğim kurallardan bir tanesi bu. Hiç lago lugo yapma kardeşim. Bunların hiçbir önemi yok. Son basamağına bakarız, bitti. 3'e bölünme kuralı inanılmaz eğlenceli bir kural. Çok seviyorum bu kuralı. Tamam, birazcık daha karışık gibi gözüküyor. Ama şöyle düşüneceğiz. 57 3'e bölünür mü?
Of.
Veya işte 83 3'e bölünür mü?
Eyvah.
Şimdi 57'nin 3'e sanki ya alakasız geliyor değil mi insanın aklına?
Evet hocam.
Yani o 57 görünce ya 3'e niye bölünsün ki bu garip grup bir sayı diyeceksin. Sonunda 3 yok, 6 yok, 9 yok, hiçbir şey. Ama şöyle yapmamız gerekiyor. Rakamları toplamına bakacağız. Eğer sayının rakamları toplamı 9, pardon 9 diyorum, 3 ya da 3'ün katı ise sayı 3'e bölünebilir. Ne demek bu? Bunun rakamı onlar basamağı 5. Birler basamağı 7. 5 ile 7'yi toplarsak kaç eder?
12.
Süper. 12 3'ün katı mı?
Evet.
O zaman bitti, 3 ile bölünebiliyor. Yani 3 ile bölünebilmesi için bu ikisinin rakamını topluyoruz. Mesela 8 ile 3'ü topla. 8 artı 3 kaç eder? 11. 11 3'ün katı mı?
Aa.
O zaman bu bölünemez. Kusura bakma diyoruz. Peki 1, 8, 7, 0 toplayalım. Pardon, hemen bir daha yazıyorum. 1 artı 8 artı 7 artı 0. 15, 16. 16 3'ün katı mı?
Hayır.
Hayır değil. O zaman 3'e bölünemeyiz işte. Bak.
2 dakikada bulduk hocam ya.
Aynen 2 dakikada bulduk. Dolayısıyla peki 11'in 11 3'e bölümünden kalan nedir? Şimdi eğer bu bölünebiliyorsa kalan kaçtır evladım benim? 0.
0.
Çünkü zaten tam bölünür demek. Tam bölünür dediğimiz zaman kalan ne olur? 0. Yani Mısır olur. Tebrik ediyorum seni. Çünkü 0'ı kim icat etmiştir? Mısırlılar. Ondan sonra evet.
Aa.
11'in peki 3'e bölümünden kalan değil. Bak 83'ün o 3'e bölümünden kalanı bulabilmek için 11'i bulmuştuk ya rakamlar topu. 11'i 3'e böl. 11'i 3'e bölelim. 3 kere 3 9, 2 kaldı. O zaman kalan 2'dir diyoruz. Yani buna bakmıyorsun. Bu kadar büyük sayıyı bölmekle uğraşmıyorsun. Rakamları toplamının 3'e bölümünden bakıyorsun. Mesela 1873'e bölümünden kalan nedir? Ya bana ne ya? Bunların rakamları toplamıştım. 16 çıktı. 16'yı 3'e böleyim. 5 kere 3 15. Tak 1. Kalan 1'dir o zaman. Yani bunun kalanını bulurken rakamları toplamının kalanına bakıyoruz. Kıl bir şey biliyorum ama önemli olan tam bölünüyor mu bölünmüyor mu tabii.
Gerçekten çok. Hocam Ceren Canyurt, Bahar Durak herkes like butonu çökertmiş hocam.
Tebrik ediyorum arkadaşlarımızı.
Niye öyle oldu hocam? Niye like butonu çökertmiş?
Zaten challenge'lar geliyor. 4 ile bölünme kuralı.
Oo, rekabet azim.
Şimdi 2'yi yaptık, 3'ü yaptık. Ne geldi sırada? 4 geldi. 4 de çok basit. Sayının son iki rakamı 0 0 ya da 4'ün katıysa bitti bu kadar. Mesela 1400 son iki rakamı 0 0 mı evladım benim?
Aa. Evet.
Yani birler ve onlar varsa o zaman 4 ile bölünür. Bitti bu kadar. Peki 160, 1356. Ya oha diyeceksin yani.
Hocam 1400 bölünür dediniz ama lütfen ispatlar mısınız? Görmek istiyorum.
1400'ü bölelim. 1400'ü tak diye de öyle bölelim. 4 kere 3 12. 2 kaldı. 20'nin içinde 5 kere var. Hop 20 0 0. Bu 0 aşağı inerken de burası geldi. 350. Bak tam bölündü.
Neden mor kalemle yazdınız hocam? Morarttınız mı beni?
Evet.
Morardım resmen.
Hay niye morartayım? Şimdi bak şunu unutma.
Aa, kural doğruymuş.
1356 diye bir sayı vardı. Umurumda bile değil sayının hepsi. Sayının sadece son iki basamağına bakarım. Yani 56'ya bakalım. 56 4'e bölünür mü? Bakalım. 56'yı 4'e bölünür mü? Evet bölünür. 1 kere 4 4. Hop 1 kaldı. 16 4 kere 4 16. Ah tam bölündü yahu. Dolayısıyla 1356 da tam bölünür. Mesela sana başka bir bomba soru yapayım. Mesela 5, 7, 4, 3, 8, 6, 2, 1, 0, 1, 3, 6. Oha diyeceksin gerçekten de yani.
Ne oluyor hocam ya?
Bak şuna ben yazayım, okuyayım sana sayıyı. 574 milyar 386 milyon 210 bin 136 sayısı. Yok artık LeBron James diyebilirsin bana.
Böyle bir sayı yok ya.
Bu sayının 4'te bölünüp bölünmediğini söyler misin bana?
Yani ben bilemem hocam. Bilim insanları araştırıyor hala.
Bilemezsin ama burası umurumda değildi. Son iki basamağına bakacaktık. 36 4'ün katı mı? 9 36.
Evet.
İşte dolayısıyla bu sayı bölünür. Yani bu sayının sadece son iki basamağına bakmak lazım. Dolayısıyla 167'nin bana ne ya? Sadece 67'ye bakarım ben. 67 4'ün katı mı? Hayır değil. Kusura bakma. Çünkü 64 4'ün katıydı. Bir de 68 4'ün katıydı. Dolayısıyla bu da hatalı bir örnek diyoruz. Ve hadi bakalım geldik bir Jix soru.
Oo, Jix soru.
Gerçekten Jix bir soruyla karşı.
Hocam challenge var mı?
<clears throat> Challenge var tabii ki. Eğer bu doğru cevabımızı bilirseniz hadi bakalım.
Rekabet azim.
Hadi bakalım o zaman doğru cevabı yapacağız. Arkadaşlar neler diyor?
Hocam şu anda Bahar Durak, Erhan Öksüz, Rana Koca, Ahmet Ensar, Alparslan, Abdülvahap teşekkürler demiş. Eymen Konar 10.000 like demiş.
Evet.
Osman Kaya, Merve Öner, Ela Uçar.
Şimdi geldik hemen size 4A 1B diye 4 basamaklı bir sayı yazmış ve hem 3 ile hem de 4 ile bölünebiliyormuş. Tam bölünebiliyormuş. Tamam, süper. A sayısının alabileceği değerler toplamı gerçekten üniversite sınavı sorusu. Buraya abileriniz, ablalarınız aslında üniversite sınavına girerken bu soruyu çözüyordu.
Of.
Gerçekten zor bir soru, challenging bir soru yani. Bölünebilme uygulanırken 3 ve 9 ile bölünebilme en son uygulanır. Aman dikkat et, bu da sana bir tüyo olsun. Hadi bakalım.
Ben de bu da sana kapak olsun diyeceksiniz zannettim hocam.
Hayır, tüyo olsun değil mi? Şimdi bak hem 3 hem de 4 ile tam bölünebiliyor demiş. Evet.
Kimse bilemedi hocam. Cevapların hepsi yanlış şu anda. Rekabet ve azim.
Evet, tebrik ediyorum sana. A sayısının alabileceği değerler toplamı. Şimdi eğer ilk başta bak 3 ile bölünebilme ve 9 ile bölünme varsa en son uygulanır. O zaman 4 ile bölünebilmeye bakacağım. 4 ile bölünebilme kuralı neydi? 4 ile bölünme kuralı son iki basamağı 4'ün katı. 4'ün katı diyoruz. Peki o zaman nedir? 4A 1B diye bir şey yazar. Son iki basamağına bakıyorum. Bu 4'ün katı olmak zorunda. O zaman 4'ün katı olan şeyler mesela 10 olabilir mi? Olmaz. 11 olur mu? Olmaz. 12 olur mu? Evet olur. 13 olur mu? Olmaz. 14 olur mu? Olmaz. 15 olur mu? Olmaz. 16 olur mu? Evet olur. 17 olur mu? Olmaz. 18 olur mu? Olmaz. 19 olur mu? Olmaz. Dolayısıyla buradan B sayısının yani son basamağındaki sayının ya 2 ya da 6 olduğunu söyleyebiliriz. 2 ya da 6 diyebiliriz. O zaman sayımız neye dönüşüyor biliyor musun? Sayımız ya 4A 1 2 olacak ya da 4A 1 6 olacak değil mi evladım benim? Çünkü son iki basamağının 4'e bölünmesi harikasın.
Hocam hala doğru cevap gelmedi hocam ya.
<clears throat> Son iki basamağının 4'ün katı olması gerekiyordu. Tamam, bu ikisini yazdık. Ya bu ya bu dedik. Yani iki seçeneğimiz var. İki seçenek var diyoruz. Zor bir soru çünkü.
Sonrasında 3'ün katına geçebiliriz. Artık bunu yaptık. Şimdi 3'e bölünme kuralı. 3'e bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı. Rakamları toplamı gerçekten kapsamlı bir soru.
Hocam canlı chat çıldırdı.
Harika.
Like sayısı arttı ama cevap gelmedi hocam ya.
3'ün katı nedir? Rakamları toplamı 3'ün katı ne olacak demiştik. Bakalım. 4, A, 1, 2'nin toplamı hemen yazalım. 4 artı A artı 1 artı 2. Bunun rakamlarının toplamı yani 4 ile 1'i toplarsam 5, 2 daha 7. 7 artı A'nın 3'ün katı olması gerekiyor. Bu seçenek bu. Bir de şuraya yazalım. Diğerinde böyle yazalım evladım benim. <clears throat> Hemen şu renkle yazayım.
Hocam çok zor bir soru hocam.
4 artı A artı 1 artı 6 da hop 11 artı A'nın da 3'ün katı olması gerekiyor. Vallahi gerçekten zor soruymuş.
Hocam.
Peki evladım <laughs> Allah.
Hocam kimse bilemedi ama çok zor soru.
Şimdi 3'ün katı nedir? A dediğimiz sayı 2 olabilir. 7 artı 2 ne olur? 9 olur. A dediğimiz sayı 5 olabilir. 7 artı 5 ne olur? 12 olur. 3'ün katı olur. A dediğimiz sayı 8 olabilir. 7 artı 8 15 olur. 3'ün katı olur. A dediğimiz sayı başka bir şey olur mu? Olamaz. Çünkü 11 olması gerekiyordu. A bir rakam, unutma. A, B birer rakam olmak zorunda. Peki burada ne olabilir? Hemen bakalım. A dediğimiz sayı 1 olabilir. 11 artı 1 eşittir 12 olur. 3'ün katı olur. A dediğimiz sayı 4 olur. 11 artı 4 15 olur. 3'ün katı olur. A dediğimiz şey 7 olabilir. 11 artı 7 18 olur. 3'ün katı olur. Dolayısıyla olabilecek sayılara baktığımız zaman A sayısı 2, 5, 8'den 15, buradan 15 olabilir bunların toplamı. Buradan da olabilecek sayıların toplamı 11, 12, 12 olabilir ve ikisinin toplamı 15 artı 15 artı 12'den de gerçekten zor bir soruydu bu. 27 doğru cevabıdır diyoruz. Mehmet Aşan'ı tebrik ediyoruz.
Her şeyi açtı ve birinci oldu hocam.
Gerçekten de aştı gerçekten de kendisini. Mehmet Aşan bravo diyorum.
Doğru cevap 5 dakika önceki 5 saniye önce geldi hocam.
Çok çok zor bir soruydu. Gerçekten zor. Üniversite sınavında çıkabilecek bir soruydu. Onu da söylemek istiyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Ama ne yazık ki müfredatımızda sizin sınıfınızda bu konu var. Normalde üniversite sınavında çıkıyor. Onu da söylemek istiyorum. Geldik 5 ile bölünme kuralı. En sevdiğim bu.
Oo.
Çünkü çok basit ya. Bir de 10 ile bölümü var. O daha da basit. 5 ile bölünme kuralı da şu. Sayının son rakamı 0 ya da 5 olmak zorunda. Ya Allah Allah ne diyeceksin bu?
Nasıl yani?
Mesela bu 5 ile bölünür mü? Evet bölünür. Sayının son rakamı 5. Bitti. Bu 5 ile bölünür mü? Hayır bölünmez. Sayının son rakamı 3. Olmaz. Bu 5'e hayır olmaz. Yani bunlar bölünmez. Bu bölünür. Peki kalan nedir desek aşırı basit.
Bunun 5'i 5'e bölersen ne olur? Kalan 0 olur. Kalan 0. Hemen buraya yazmak istiyorum. Kalan 0. Peki burada kalan ne olur? 3 kalır. Yani 5'ten küçük olan her şey kalandır. 9'a bölümden 9'u 5'e bölersen ne olur evladım benim? Kalan 4 olur. 9'u hatta 5'e bölelim seninle beraber. 1 kere 5, 5. Hop 4 kaldı. Peki geldik 10'la bölünme kuralı. İnanılmaz basit, sayının son rakamı 0 olmalı. Bitti bu kadar.
Oh be.
Mesela 1050 5'e 10'a bölünür mü? Evet bölünür. 1070, 1678 10'a bölünür mü? Hayır bölünmez.
8 olmaz.
Kalan sayı da sayının birler basamağındaki sayıyla aynıdır. Mesela bunun kalanı 0'dır. Çünkü tam bölünür zaten.
Zaten 0.
Peki bunun kalanı nedir? Birler basamağındaki rakamı 8.
8.
İşte bu kadar, bitti diyoruz. Geldik 9'a bölünme kuralı. Aslında 9 3'ün katı değil mi?
Evet hocam.
Aynı onun gibi sayının rakamları toplamı 9 ya da 9'un katı olmak zorunda. Mesela 1453. Vay be.
O İstanbul'un fethi hocam, ben biliyorum.
Gerçekten de 1409'a bölünür mü? Veya 342.153. Vay be, gerçekten çok. Şimdi mesela bu sayıya baktığımız zaman 9'a bölünür mü? İnanılmaz basit. Diyeceksin ki ya sen uğraşma sayının 9'a bölmeye böyle 9. Asla öyle bir şey yapmıyoruz. Diyoruz ki rakamları toplayalım. 3 artı 4 artı 2 artı 1 artı 5 artı 3. Hemen bakalım. 9, 10, 18. 18 etti. 18 9'un katı mı evladım benim?
Evet hocam.
O zaman 9'a bölünür. Bitti bu kadar diyoruz ve 9'a bölümden kalan 0'dır. 9'a bölünüyor çünkü zaten. 1453 9'a bölünür mü? 1 artı 4 artı 5 artı 3. <clears throat> Hemen bakalım. 5, 10, 13. 13 9'un katı mı?
Hayır.
Hayır, o zaman bu bölünmüyor. Bitti bu kadar diyoruz. Ve 6 ile bölünme kuralına bakıyoruz. Şimdi 3, işte 6 ile bölünme kuralı niye sona koydum acaba?
Aa.
Bunda bir kıllık var demek ki. Bunda aşırı basit bir mantık var aslında. Şöyle düşüneceğiz. 6 aslında 2 kere 3 değil mi evladım benim?
Evet hocam, 2 kere 3 6.
Harikasın. Şimdi 6 2 kere 3. Sen 2 ile bölünme kuralını biliyor musun?
Evet.
3 ile bölünme kuralını biliyor musun?
Hatırlıyorum.
2 ile bölünme kuralı son basamağı yani birler basamağı ne olmak zorundaydı?
Çift.
Harika. Çift olmak zorundaydı. 2'ye bölünme kuralıydı. Peki 3'e bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olmak zorundaydı. Bu da 3'e bölünme kuralıydı. Dolayısıyla bu ikisini biliyorsan bu ikisini birleştir ve 6 ile bölünme kuralını bul. Çünkü bu ikisinin çarpımı 6'dır. Dolayısıyla diyorum ki bir sayı eğer hem 2 ile hem 3 ile bölünebiliyorsa 6 ile de bölünebiliyordur diyoruz. Mesela hemen seninle şu soruya bakalım. Hop bu sayıya bakalım. 426 sayısı.
426 sayısında. Şimdi bir kere 2 ile bölünür mü? Birler basamağına bakalım. Birler basamağı çift olduğu için 2 ile bölünür diyoruz.
İkiye bölünür.
Bu WhatsApp'taki okunma ikonunun birinci tiki. Şimdi geldik şeye bakalım.
Çift tik.
3 ile bölünme kuralı bakalım. Şimdi 4 artı 2 artı 6 toplam 12 etti. 3 ile bölünür mü? 3 ile bölünür. Neden bölünür? Çünkü 12 3'ün katıdır. Bu da bölünür. O zaman WhatsApp'ta 2 tik. O zaman 6 ile tam bölünür diye yazabiliriz bu sayıyı. Geldik bu sayı. 2 ile bölünür mü bu?
Bölünür.
Hayır, bölünmez. Ne alakası var?
Aa.
2 ile bölünmez.
O zaman zaten gittim.
Dolayısıyla çarpı. O zaman zaten 6 ile bölünmez diyoruz. Bir tanesi olmadığı zaman olmuyor zaten. Geldik 344'e. 2 ile bölünür mü? Aa evet. 2 ile bölünür diyorum. Hatta artık uzun uzun yazmıyorum. 2 tamam. Peki 3'e bakalım seninle beraber. Hemen onu da başka bir renkte yapalım. 3 artı 4 artı 4. 8, 13. 11 etti. 11 3'ün katı mı evladım benim?
Hayır.
Hayır. O zaman 3'e bölünmez. Dolayısıyla 6 ile bölünmüyor. Bir tanesi olmasa olmuyor diyoruz. Ve artık combo bir soru yapalım seninle beraber.
Oo.
A4B 4 basamaklı sayısı 6 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A artı B işleminin sonucu en az kaçtır demiş.
Zor bir soru mu hocam?
<clears throat> Hayır, zor bir değil, merak etme, basit bir soru. Şimdi 6 ile tam bölünebilmekte cevabımızı bunu yapan arkadaşlarımız.
Of, cevabı çok zormuş hocam ya.
Şimdi 6 ile tam bölünebilme kuralı neydi? Hem 2 hem de 3'tü değil mi? İlk başta 2 ve 3 kuralları en son uygulanır. Her zaman unutma. O zaman ilk başta 2'ye bakacağız. A, 4, B sayısı 2 ile bölünebilmesi için. Yani şu son basamağının çift olması gerekiyor değil mi evladım benim? O zaman ne olabilir? Bak bütün olabilecek şeyleri yazıyorum. A 4 0 olur. A 4 2 olabilir. A 4 4 olabilir. A 4 6 olur. A 4 8 olur. Başka da bir şey olmaz. Bitti bu kadar. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 farklı seçenek olabilir. Ha, o zaman ne demiştik?
Bu sefer herkes bildi hocam.
Harika, süpersin. Dolayısıyla B sayısı, yani bak B sayısı bunlar olabiliyor. 0 oluyor, 2, 4, 4, 6, 8. Çünkü 6 ile bölünme kuralı vardı. 2 ile bölünüyor. Tamam, 2'yi yaptık. B sayısında 2'yi tamamladık. B'yi bulduk. Şimdi A'yı bulalım. Şimdi o zaman 3 ile bölünecek. 3 ile bölünebilmesi için <clears throat> rakamları toplamı <clears throat> A artı 4 artı 0'ın 3'ün katı olması gerekiyor. A artı 4 artı 0 nedir? A artı 4'tür. A artı 4'ün 3'ün katı olabilmesi için <clears throat> A sayısı ne olabilir? Hemen seninle bakalım. Bir kere evladım benim en az demiş ya. Zaten oradan çıkıyor da neyse. Şimdi bu A dediğimiz şey 2 olabilir.
2 artı 4 kaç eder?
6.
Harika. 3'ün katıdır. A dediğim şey 5 olur. 5 artı 4 kaç eder?
9.
O da 3'ün katıdır. A dediğim şey 8 olabilir. Bak 2, 5, 8. 3'e 3'e artıyor. 8 artı 4 12'dir. Biz en azı soruyordu. O zaman bunlarla hiç ilgilenmeyin. Bunlar fazla çünkü. Şimdi diğerine bakalım. A artı 4 artı 2. 3'ün katı olacak. Yani A artı 6 3'ün katı olacak. O zaman A dediğimiz şey ne olabilir evladım benim? 0 olabilir mi?
0 olabilir.
Hayır olamaz. Başa gelen sayı 0 olamaz.
Aa.
Çok dikkat et. Peki bu olamaz. A dediğimiz şey 3 olabilir. 3 artı 6 9 eder. Süper. A dediğimiz şey 6 olur. A dediğimiz şey 9 olur. Peki hangisini seçelim? 3'ü seçelim burada da. Bak burada 2'yi seçtik. Burada 3'ü seçtik. Bunlar zaten büyük. Bunları geçelim. A dediğimiz şey burada hemen şöyle yapalım. A artı 4 artı 4. Yani A artı 8. 3'ün katı olacak. A dediğimiz şey ne olur? 1 olabilir. A dediğimiz şey 4 olabilir. A dediğimiz şey 7 olabilir. Buradakilerden bunları attım zaten. Büyük olmayacak. En az olmasını istiyorum. O zaman bu olabilir gibi gibi. Ama diyelim ki bak en az olabilmesi için B'nin de en az olması gerekiyor. Burada B kaçtı? B 0'dı değil mi? A kaçtı? 2 idi. O zaman buradan gelen sonuçta 0 artı 2 kaçtır? 2'dir. Burada B 2 idi. A 3'tü. Burası 5 olabilir. Burada B 4'tü. A 1'di. Burası 5 olabilir. Yani büyüyor ya. O zaman en küçük olabileceği değer 2'dir diyerekten yazıyorum. Gerçekten üniversite sınav sorularını çözüyorum.
Süper ikili video hocam. İlk bilen süper ikili video.
Tebrik ediyorum sizinle beraber gerçekten muhteşem bir şekilde, süper bir şekilde bölünme kurallarını öğrenmiş olduk. Çift sayıların 2 ile tam bölündüğünü öğrendik. Son basamağı, birler basamağı çift olacak. 3 ve 9 ile bölünmede sayının rakamları toplamamız gerektiğini öğrendik. 5 ile 10'a bölünmede birler basamağına bakmamız gerektiğini, 0 ya da 5 ise 5'te, 10'da da sadece 0 olması gerekiyordu. 4 ile bölünebilmede son iki basamağına bakmamız yeterli olduğunu, 2 ve 3 ile tam bölünebilen sayıların da 6 ile bölündüğünü öğrenmiş olduk. Şimdi sana ödevini vermek istiyorum. 0-6'ya sayısal kitabımızdan sayfa 20 ve 21'i yapmanı istiyorum. Bölünebilme kuralları gerçekten çok önemli bir konu. Aynı zamanda evladım benim, senle beraber taktikli sayısal kitabımızdan da test 7'yi yapmanızı istiyorum. Bölünebilme kuralları. Ve aynı zamanda Dinamo Soru Bankası'ndan da test 9 ve 10'u yapmanızı istiyorum. Bütün bölünebilme kuralları burada var. Gerçekten çok güzel sorular da var burada yeni nesil ve Soru Bankası tüm derslerden de sayfa 92'deki M06 testinizi yapmanızı istiyorum. M06 testini yapın ve muhteşem bir şekilde kırtasiyelerden UEP'leri istemeyi unutmayın arkadaşlar diyoruz ve şimdiden dersinizde başarılar diyoruz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap. Bir dakika dur bakalım. Şu 2 olduğuna göre. Şunu 2 diye yapıyorum. Bunu düzeltelim. 2 olduğuna göre alınabileceği değerler toplamı kaçtır diyoruz. Hadi bakalım bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.